Bugünkü videomda Profesör Doktor Gazi Özdemir'in Son Davet Kur'an Meali kitabını okudum. Orada çok dikkat çekici bazı konular fark ettim. O bugünkü videomda onlardan bahsetmek isterim. Şimdi ruhumuz bedenle birleşip de dünyaya eğitime gelmeden önce insan ruhuna Allah tarafından tembihte bulunması, anlaşma yapılması, sözleşme yapılması söz konusu. Burada ruhun dünyaya nefis derslerinden eğitime gelmeden önce Rabbimizin Araf 172'de ruhumuzla konuşması var ve bazı anlaşmalar yapılmış orada. Yani ruhun dünyaya gidince ne gibi anlaşmalara uyması gerektiği konusunda anlaşmalar. Profesör Doktor Gazi Özdemir Son Davet Kur'an Meali. Şimdi anlaşma maddesi 1. Ruhumuza diyor ki Rabbimiz, tek Allah'a iman edeceğine söz ver diyor. Anlaşma yapıyor. Araf 172, Alak 1, Kalem 35. Evreni öğreneceksin diyor. İlim yapacaksın. Bakara 31. Kur'an'ı öğreneceksin. Ali İmran 187. Yani Kur'an'ın muhkem emirleri var ya, adaletli ol, ölç tartıda hile yapma gibi konular. İslam düşüncesini öğreneceksin, okuyacaksın. Tin 7, Maide 3. İnsan neslini okumak, Yunus 19. Şeytanı tek düşman olarak bilmek, Yasin 60. Ve beynimizdeki olumsuz düşünceleri öldürmek, olumlu nefsleri orta düzeyde tutmak. İşte bu konularda ruhumuzla bir anlaşma yapılmış, ruhumuz dünyaya gönderilmiş, bedenle birleşmiş ve bu anlaşmalara uyması isteniyor. Araf 169. ayeti okumak isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Onların ardından kitaba varis olan ve nasıl olsa bağışlanacağız diyerek şu dünyanın geçici menfaatine sarılan bir kuşak geldi. Ne zaman önlerine bu gibi menfaatler çıksa hemen sarılırlar. Bunlardan Allah hakkında gerçek olandan başka bir şey söylemeyeceklerine dair kitabın öngördüğü bir söz alınmamış mıydı? Buyurun. Devam. Üstelik onlar kitaptakini de okuyup öğrenmişlerdi. Doğrusu ahiret yurdu sakınanlar için daha hayırlıdır. Hala aklınız ermiyor mu?
Yasin 60 okumak isterim. Ey Ademoğulları! Ben sizi uyarıp ant vermedim mi ki? Buyurun. Ant vermek, söz vermek. Devam. Sakın şeytana kulluk etmeyin. Çünkü o sizin için apaçık bir düşmandır. Devam. Maide 7'yi okumak isterim. Allah'ın üzerinizdeki nimetini ve işittik ve itaat ettik dediğinizde sizi kendisiyle bağladığı sözünü, misakını hatırlayın ve ona göre davranın. Buyurun. Söz verme misakını hatırlayın diyor. Ona göre davranın. Devam. Allah'tan korkup sakının. Şüphesiz Allah sinelerin özünde olanı bilip durmaktadır. Devam. Taha 115. Biz daha önce Adem'den söz almıştık. Buyur. Söz verme, söz almıştık diyor. Devam. Fakat o unuttu. Biz onda yeterli bir kararlılık görmedik. Misak, sözleşme. Devam. Rad 20. Onlar Allah adına verdikleri ahitlerine vefa gösterenler ve misaklarını, sözlerini bozup değiştirmeyenlerdir. Buyurun. Misak sözlerini değiştirmeyenlerdir. Nerede bir anlaşma yapıldı bu? Devam. Kıyamet Suresi 30. İşte o zaman kişi anlaşma yapmış olduğu Rabbin huzuruna doğru dönmekte olduğunu hissedecektir. Fark ettiniz mi? Ne zaman anlaşma yaptık biz? Hadid 8. Ey insanlar! Neden hala Allah'ın tek ilah olduğuna iman etmiyorsunuz? Halbuki elçi Rabbinize iman etmeniz için sizi davet etmektedir. Eğer gerçek müminler iseniz dünyaya göndermeden önce Allah'ın sizinle yapmış olduğu anlaşma ile vermiş olduğunuz sözünüzde durun. Buyurun. Bir söz verme var yani. Ayetlerin hepsinde bunlar tesadüf mü? Bir sürü ayet okudum. Madde 1. Allah'ı tek Rab olarak kabul edeceğimiz dair anlaşma. Araf 172. Rabbin her ne zaman Adem oğullarının bellerinden soylarını çıkarmayı, insan neslini oluşturmayı kararlaştırdıkça onlardan kendi nefsleri için söz alır. Buyurun. Ve birbirlerine şahit tutarak elestü rabbüküm, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorunca evet şahitlik ediyoruz. Sen bizim Rabbimizsin kâlu bela derler. Halk arasında kâlu bela diye biliniyor. Biz bu işlemi son kıyamet hesap gününde biz bunu bilmiyorduk demeyesiniz diye yapıyoruz. Fark ettiniz mi? Bir söz verme ver. Hatta kendi nefslerinden söz alır diyor. Yani ruhlar melek olabilmek amacıyla dünyaya geliyorlar ve orada hangi dünyada hangi eğitimlerden geçeceklerine dair bir söz veriyorlar. Bir proje dosya hazırlıyorlar. Yani Kimi engelli mi olmak istedi? Kimi ufak yaşta çocuk olarak ölmek mi istedi? Kimi bu ölen ufak yaştaki çocuğuna anne sabır etmek mi istedi? Böyle sınavlardan geçerek melek mi olmak istedi? Ruhlar dünyaya gelip bunları başaramazlar ise melek olamayacaklar için dünya üniversitesinde okumaları zorunlu. Yani şöyle düşünün, bir işe gireceksiniz ya, sizden üniversite diploması isterler ya, diploma almadan işe giremez. Ruhlar da dünya okulunda bu bedene girip, buna insan deniyor iki bir birlikteliğe, burada nefis derslerinden eğitim göremezlerse melek olamayacaklar için dünya okulunda, üniversitelerinde okumaları zorunlu. Fark ettiniz mi? Sonra bunlar tam anlaşılmıyor. Toplumda insan bir aileden doğuyor. Bu fakir de olabilir. Diyor ki isyan ediyor etrafına, çevredeki herkese. Diyor ki ben diyor neden böyle diyor. Ben bunları hak etmedim. Ben işte neden zengin değilim? Ben falancanın zengin ailenin çocuğu değilim veya zengin olabilir. O da başka bir sınavları olabiliyor. Yani aslında biz dünyadaki bunlar hep karşılaştığımız olaylar melek olabilmek için sınav. Bunları biz istedik. Biz bu yöntemlerle melek olmak istedik. Fark ettiniz mi? Kendi nefslerinden söz alır diyor. Orada nefislerden biz söz verdik. Anlaşma yaptık. Dünyaya gidince böyle yapacağız diye. Çünkü ayetler onu göstermektedir yani. Yani Rabbimiz orada ruhları alıyor karşısına, diyor ki biz bu işlemi yapıyoruz. Son kıyamet hesap gününde biz bunu diyor ayette bilmiyorduk demeyesiniz diye yapıyoruz. Yani bir dönüş olacak ya, geri dönüş olacak ya. O zaman işte kendini tanıttı ya Rabbimiz. Yani bu kim demeyelim diye Rabbimiz işte. O gönderdi bizi, tekrar eğitime gönderdi. Neden? O biz istedik de o gönderdi. Mesela şöyle bu işler ta reenkarnasyona kadar da gidiyor. Neden gidiyor? Yani bazı ayetlerde siz diyor ahirette diyor sorgulanırken diyor hiçbir gerekçe ileri süremeyeceksiniz diyor. Şimdi hiçbir gerekçe ileri süremeyeceksek ne olacak? Yani Polonya'da doğan Hristiyan, Mısır'da Müslüman. Beni şu toplumda yarattın, bu toplumda yarattın. Demek ki ruh çeşitli bedenlere girmek için çeşitli defalar geliyor. Ne zamana kadar? Söz verdi ya, tekamülü tamamlayana kadar. Dünya bir okul olduğu için Bu okulda okul müdürü, öğretmen öğrenciye böyle kopya vermiyor. Öğrenci kendi başaracak. Yani Nahl 93. ayette de bu konu geçiyor. Nahl 93. ayet diyor ki, yani Allah dileseydi diyor. Dilemiyor. Niye? Okul ya. İnsan, yanlış giden insan şöyle diyor. Yanlış bir hayatı var. Diyor ki Allah beni niye doğru yola ulaştırmıyor? Yani yanlış giden insana akıl, özgür irade, eleştirel akıl, evren bilimler bunlar hafızasına yüklendi. Kendi çabasıyla kendi bulacak. Hani İbrahim Peygamber de işte güneşe baktı, o işte baktı, aya baktı, o battı. Bunlar benim Rabbim değildir dedi. Yani Allah'ı buldu. Neyle? Akılla. Akılla Allah'ı bulmak durumundayız. Yani neden? Neden? Bir damla sıvıdan insan oluyor insan. Bir damla sıvı oluyor. Bir damla sıvıdan yaratılış. Bir damla sıvıdan yaratılış. Ve bu ne oluyor? Erkek oluyor, dişi oluyor, et oluyor, kemik oluyor, dil oluyor, beyin oluyor, kalp oluyor. Sonra Allah'a kafa tutuyor. Devam. Şimdi birinci anlaşma Allah'ı tek Rab olarak tanıma anlaşmasıydı. İkinci evreni öğrenmek. Bakara 31. Sonra canlı cansız evrendeki tüm yaratmış olduklarının isimlerini, bilgilerini Adem'e öğretti. Belleğine yükledi. Sonra Adem'e öğrettiklerini göstererek meleklere kendinizi daha üstün gördüğünüze göre size gösterdiğim tüm şu varlıkların isimlerinin haklarındaki bilgileri bana söyleyin bakalım diyerek onları sorgulayınca. Evren bilgileri dünyaya gelmeden önce ruhumuza yüklendi. Fark ettiniz mi? Sonra Kur'an'ı öğrenmek. Rahman 2. Önce Kur'an'ı öğretti, sonra insanı yarattı. Önce Kur'an'ı nerede öğretti? Sonra insanı yarattı diyor. Ruhumuzu öğretti tabi. Orada çıkıyor. İnsanı yaratmadan önce ruhumuzu öğretti. Ayete bakınca. Yani orada ne öğretti? Muhkem emirleri öğretti. Yani bir hakim göreve başlamadan önce Türk Ceza Kanunu'nda suçların cezasının ne olduğunu bilir ya. Yani onun gibi, yani muhkem kurallar, adaletli ol, ölçü tartıda hile yapma. Dünyada ise insan sebep ve sonuca göre özgür iradeyle karar verecek. Ne yaparsam ne olur? Buna karar verecek. Uyması gereken kurallar ne? Adalet, ölçü tartıda hile yapma. Namaz kıl, oruç tut, Allah'ı tek Rab olarak bil. Yüzlerce kural. Fark ettiniz mi? Kader ölçü demek zaten. İnsan ölçecek, bitecek. Kendisi karar verecek. Yani baktığınız zaman Bakara 250 işte diyor ki çünkü Allah dileseydi ve kendilerine karar verme özgürlüğü vermeseydi savaşmazlar ve birbirlerini öldürmezlerdi. Fakat ne yapmışlarsa Allah'ın kendine verdiği özgür iradeleriyle yapmışlardır diyor. Allah dileseydi diyor, dilemiyor. Çünkü insanın özgür iradesine göre çabasıyla başarması isteniyor.
Emir ve yasaklar. Kur'an'daki bunlara muhkem emirler diyor Ali İmran 7'de. Orada tanımdan diğer ayetlerden bulacağız. Fark ettiniz mi? İslam düşüncesini okumak. Tin 7. Ey insan, barış ve güven demek olan İslam'ı tanıyacağına dair Allah'a söz vermiş olmana rağmen daha sonra da onu senden uzaklaştıran, reddettiren nedir ki? Fark ettiniz mi? Maide 3'te İslam olarak seçtim tek din diyor. Tek insan nesli Yunus 19. Şunu iyice bilin ki insanlar ilk yarattıklarında zaman tek bir ümmet idiler. Hepsi de öncelikle bu konularda tek bir dine bağlı, tek bir Allah'a ibadet ediyorlardı. Sonradan anlaşmazlığa düştüler. İnanan ve inkar edenler olarak ayrıldılar. Eğer cezanın ertelenmesiyle ilgili Rabbinin vermiş olduğu bir söz olmasaydı, şirk koşup küfre sapanları ihtilafa düşmeleri nedeniyle hemen o cezalandırır ve işlerini bitirirdi. Fark ettiniz mi? Devam, şeytanı tek düşman olarak bilmek. Yasin 60. Ve onlara, ey Adem'in çocukları, şeytanın sizin için apaçık düşman olduğunu konusunda sizi uyarmış ve ona uymayacağınıza, tapmayacağınıza, kulu olmayacağınıza dair sizinle anlaşmalar yapmamış mıydım? Buyur. Fark ettiniz mi? Maide 7. Beynimizde oluşan olumsuz nefsleri öldürmek, olumluları orta düzeyde tutmak. Tekvir 14. İşte bu hesap gününde her nefs dünyada beşere ne yapıp ettirdiğini ve yaptırdığı bu amelleri ile öğrenci ruh ne kazanmış ve ahiret için ne hazırlamış olduğunu bilecektir. Kıyamet 14. Yine o gün öğrenci ruh bütün gerçekleri öğrenmiş olacağı için artık kendi nefsinin puan durumunu kendisini görebilecek. Fark ettiniz mi? Ayetlere. Yani Nahl 95. Dünyaya gönderilmeden önce Elesti Bezmi'de Elesti Rabbiküm ve kavlu bela denilerek Allah ile yapmış olduğumuz anlaşmada vermiş olduğumuz sözleri de ucuza satmayın, kolayca feda etmeyin. Sizin için Allah'ın yanındakiler dünyada kazandıklarınızdan çok daha hayırlıdır. Keşke bilseniz, bilseniz, önemseseniz. Şimdi arkadaşlar bu konuda Profesör Doktor Gazi Özdemir'in Son Davet Kur'an mealinde bunları çok güzel açıklamış. O kitabı tavsiye ederim. Allah'ın selamı üstünüze olsun.